Çocuğuma da öğretiyorum. Beraber olduğun, sevdiğin kıza çiçek al oğlum. En önemli çiçek çiçek.
Çiçek.
Ve bunun bir günü olmasın.
Tabii tabii bir sebebe bağlı da olmasın.
Bir sebebe bağlı olmasın. Al çiçek, bana da gönder Olcan ya.
Kesinlikle öyle.
Ve yapıyor çocuk.
Ya ne güzel söylüyorsun ya.
Çocuklara öğretin ya.
Söylüyorsun.
Evet, söylüyorum, öğretiyorum.
Çocuklara öğretin diyor. Bak çok önemli bir şey söylüyor. Yani nezaketi ve zarafeti ailede öğreniyorsunuz.
Öğretin.
Yani bu okulda olan bir şey değil.
Ay böyle yapan kadınlara da kızıyorum. Benim kocam almaz.
Hmm.
Ay deme öyle.
Aldıramıyorsun.
Aldır, aldıramıyorum diyemiyor.
Diyemiyor. Tabii böyle duracağım böyle.
Ha.
Mesela oturuyorsun. Bardak var. Şöyle yavaş yavaş parmaklarını çevireceksin şöyle.
Ay yakından çek çek bak.
Tabii.
Aç e.
Şöyle yapacaksın. Ne yapıyorsun? Yan duracaksın. Bu, bu kısım önemli. Hafif böyle bir. Şöyle duruyorsun ya mesela.
Evet.
Ne yapıyorsun? Bir şey diyecek. Şunu yap ben yapamam ki. Ben ne bileyim.
Ha.
Sen biliyor musun? Yani böyle şey, ondan sonra şuralarına dokunacaksın. Mesela buralara çok hoşuna gidiyor erkeklere falan. Bilmem. Hiç denemedim. Düşünelim.
Artı on sekize doğru gidiyor.
Tamam. Şöyle buraya koyuyorsun. Şuralardan aşağı tahrik olurlar. Unutmayın bunu. Bilek. O yüzden kadınlar çantayı böyle taşırlar. Çünkü bu kısım tabii. Tabii tabii tabii. Sen farkı ondan yapıyorsun. Rahat ol.
Yok ben zaten iş ve cilve içinde bir kadın olduğum için.
Sen iyisin o konularda. Çok iyi. O yüzden rahat konuşuyorum yanında zaten ya.
Evet.
Şu şekilde buralar onu delirtiyor mesela. Şöyle durun siz böyle uzman çavuş gibi takılıyorsunuz. Olmaz. O ama gerçekten olmaz ya. Hani bakın eril enerjinizi kadınlar iş hayatınızda kullanın. Birisinin sınırlarınızı zorluyorsa tutmak için kullanın. Eril enerjinizi. Erkeksilik okey. Ama dişil enerjinizi kaybetmeyin. Dişilik kötü bir şey değil. Bu anlattığım şeyler niye günah? Niye yanlış? Niye ayıp? Pardon.
Değil ki tabii canım, neden günah olsun?
Hiç de değil yani. Bir kadının kız neşesi vardır, dişiliği vardır.
Evet.
Ha, bunu bir partneriyle yaşamak kadar da kutsal bir şey yoktur bana göre.
Tabii ki.
O yüzden bunları anlatıyorum ben. Şu hareketleri şöyle yapmayın. Biraz naif olacağız.
Kocalarınızla da yapın ayol.
Kocalarınızla yap ya da sevgilinize, kocanıza yapın.
Ha. Kocanıza yapın.
Yavaş yavaş hareketler yapın. Otururken böyle yavaş yavaş şunu bacak bacak üstüne attığında şu saçını topladığında şuradan çevir, şöyle şurayı göster.
Sakin. Aa.
Şöyle yap, şöyle göster. Bir şey istiyor mesela, ben bilmiyorum de. O, ben yapamam.
Ben artık ben artık bilmiyorum demeyi öğrendim.
Öğrendin mi? Ya yıllar sonra öğrendim.
Ben yaparım, ben ederim, ben hallederim, ben. Bir dakika ben öyleydim, öğrendim artık, bilmiyorum.
İşte. Kıy- kıymet de bilinmiyor.
Bilmiyorum.
Ya aynen kendi kıymetini de o zaman bilmiyordum belki de.
Tabii.
Bir de her şeyi yap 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 alıştın, görevin oldu büyük bir ihtimalle.
Doğru biliyor musun?
Ha?
Vallahi doğru.
E işte kıymetini de bilmiyordum.
Kendi kıymetimi bilmiyordum.
Oradan başlamıyor mu Seda her şey? O oradan başlıyor gerçekten oradan.
Oradan başlıyor, doğru söylüyorsun.
Ne zaman böyle içini kafanı hepimize kötü de hissettiğiniz zaman oradan o, o kendinizi almanız gerekiyor.
Peki kadın böyle bilmiyorum, etmiyorum böyle bardakta da bunu yaparken erkek ne yaptı?
Erkek, kadın onları yapmaya başladı ya.
Ha.
Erkeğin böyle üst tarafı horozlanmaya başlıyor. Aynen.
Ha kendini erkek hissettir.
Tabii canım bu da aynen öyle.
Ha.
Aynen. Ya o çiviyi ver o çaksın. Sen ne çakıyorsun?
Bırak kabarsın hindi gibi.
Tabii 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 aynen. Hindi gibi karar, kabarsın.
Kabart onu.
Aynen. Böyle horozlanıyor falan böyle şunlar yapmaya başlıyor. Göz bebekleri büyüyor. Sen öyle yaptığında.
Ben neyim diyor değil mi?
Tabii canım. Ondan, ondan sonra şunu yapacaksın.
Ha.
Sen ya sen böyle olunca bir tuhaf hissediyorum kendimi. Gerçekten bak. Hafif çocuksulaşacaksın falan böyle bir şey. Bilmem.
Şımarıklık vereceksin böyle tatlı tatlı. Adam bakacak böyle. O zaten beyni gitti onun. Overthink oldu. O esnada ne verirsen, yani ne söylersen yapar.
Gitti tabii. Sen bunu yapmazsan dışarıda yapan biri çat diye alır elinden.
Yes, işte bu. Sen evde uzman çavuş, dışarıda gidiyor işte. O onu yapan biri. Erkekler niye diyorlar? Ya bütün o gider. Niye gidiyorlar sence?
Hiç
Cinsellik yok biliyorsun.
tabii, tabii yok biliyorum.
Yok. Ne var orada? Bir geliyor adam böyle aslanım, yiğidim, neredeydin? Eve geliyor. Eve kim aslanım diyor ona? Kim yiğidim diyor. Yine mi geldin diyor. Neredeydin demiyor, yine mi geldin diyor.
<laughs>
<laughs> Adam oraya on bin lira, yirmi bin lira atıyor saat başı. Kendine övülmesi için. Bak Japonya'da böyle kulüpler kuruldu şimdi. Kadınlar gidiyor.
Nasıl?
Tabii tabii. Kadın, beyaz yaka kadınlar gidiyor. Erkekler cinsellik yok kesinlikle.
Evet.
Kocasından nezaket göremeyen kadınlar beyaz yaka araştırın, yazın göreceksiniz. Gidiyorlar bir seçiyorlar, bu adam gelsin diyor. Adam geliyor falan, hoş geldiniz hanımefendi diyor. Elini öpüyor. Senin anlattığın bütün o nezaket, zarafet hepsini yapıyor. Tık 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 ödüyor parayı, gönderiyor ondan sonra. Sadece bak cinsellik yok. Şimdi toplum herkes birbirine nezaketi bağı kaybettik. Kadın dişiliğini analığın içinde öldürmeyecek arkadaşım. Bu kadar basit.
Bence de.
Öldürmeyecek.
Hemfikirim orada.
Dişilik ömür uzatır bir de kadında. Sadece cinsellik değil ki dişilik. Sizin yaşam enerjiniz, kadının yaşam enerjisi. Ona alan tanımak lazım. Ben böyle davranınca bazı kesim ayıp, ne ayıp ya? Niye ayıp?
Yok canım, ne alakası var ayıpla?
Hiç. Bu...
Peki sen diyorsun ki aşıkken evlenmeyin.
Aa evet, evlenmeyin.
Neden?
Aşık, yanlış kişiye aşık oluyorsunuz, o yüzden evlenmeyin.
Nasıl ya?
Tabii canım. Güçlü sevgiyle evlenmeniz gerekiyor, aşkla değil. Aşk zaten bir patoloji. Yani birine aşırı bağımlıysan, onsuz yaşayamıyorum. İlk tanıştım mesela birkaç ayda falan. Kafayı yediysen o, o aşk hayatın içine edecek adam o aslında senin. Sen onun farkında değilsin. O yürümüyor.
O aşk değil aslında ya.
Ama işte kara sevda, aşk dediğimiz şey tehlikeli, travmatik bir şey.
Hı.
Aşk sağlık, takıntı, obsesyon işte takıntı.
Takıntı. Takıntı o. Evet canım.
Şuradan anlarsın onu. Biriyle tanıştın, bir anda duyguların yükseldiyse yanlış kişi. Ne demek bu?
Hı.
Seni geçmişinde seni tetikleyen işte abin, baban, dayın, amcan kimse, olumsuz geçmiş bir erkekle, bir dayıyla, bir amcayla problemin varsa çocukluktan, sen büyüdüğünde beyin gidiyor, onun türevini buluyor, ona aşık eder seni. Sen onu o zannediyorsun. O o değil işte. Duygu hemen yükseldi, onsuz yapamıyorum diyorsanız bu yanlış kişi. Ama şu sağlıklı. Tanıştın. Yavaş, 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 yavaş duyguların yükselmeye başladı. Hı. O güçlü sevgi. Bizim buna ihtiyacımız var Seda. Yavaş yavaş sevebilen, güçlü sevebilen insanlara ihtiyacımız var. Aşk. Bak bir yerde de söyledim. Sana sorayım. Bir yalancıya aşık olabilirim. Değil mi? Bir hırsıza da aşık olabilirim.
O tabii olabilir.
Olabilirim. Bir katile de aşık olabilirim. Ama bir yalancıyı sevebilir misin?
Bir hırsızı sevebilir misin Seda? Bir sahtekarı sevebilir misin? Ama o sahtekara aşık olursun. Aşık olursun.
Sonrası elinde midir insanın?
Evet. Yani aşkla giden yolda değil ama sevgiyle giden yolda öyle. Diyeceksin ki nasıl peki? Arkadaş klişe gelecek ama dedin ya, kendi değerini bilmeyen de sevmeyi bilmiyor. Yani kadınlar diyor ya bana bunu yaptı. Sen onu kendine yaptırıyorsun bilinç dışında. Senin ihtiyacın o zulmü görmek.
Erkek ya da kadın aşkın o halinden dışarı çıkabilir mi aslında istese?
Çok güçlü bir istek, irade olursa çıkabiliyor. Yani gerçekten kendini o çukurun içinden alıp ben burada ne yaşatıyorum kendime? Yani onun yüzünden girdiğim duygular ne? Değersizlik, yalnızlık, dünyanın sonu, terk edilme. Bu duygular onunla ilgili, benimle ilgili. Ben ne sokuyorum bunun içine kendimi sürekli? Yani bir kere oradan bir çıktığınız zaman çok zorlanacaksınız.
Hmm.
Hayat yokmuş gibi olacak. Bitti zannedeceksiniz.
Ama
Ama orada biraz durabildikten sonra beden bir iki hafta içinde çok acı çekmeden de içinden geçmek, buna deniyor işte. Acının içinden geçmek. Ondan sonra böyle bir gün yavaş yavaş böyle daha az acıyla bir farklı bir farkındalıkla çıkacaksınız oradan. Hayat aynı tipi sana gönderir. Bakacağım aynı hataları yiyecek misin, yapacak mısın tekrar diye. Sen oraya iradeyle, bak şunu söyleyeyim. Yerin dibine de düşseniz bir yalancı yüzünden, bir aldatan sahtekar yüzünden, yemin ederim ne psikoloji, ne astroloji, ne psikiyatri, ne başka bir şey sizi kurtaramaz.
kurtaramaz.
Sizi kurtaracak tek kişi sizsiniz.
Kesinlikle hemfikirim.
Düştün, kafanı kaldırıp şunu yapacaksın. Yeter. Yani bitti, buraya kadar.
Evet.
O öyle bir güç ki. Bak onu hiç böyle ordu gelse seni yıkamaz öyle. Yani hani ordu gelse diyorum.
O kadar doğru ki.
Değil mi ya?
Tabii kesinlikle, kesinlikle.
Yaşamadık mı bunu? Şöyle bir kaldıracaksın kafanı.
O durumdan kendini kurtaracak olan sadece sensin.
Sensin.
Sana hiç kimse orada yardım edemez. Vallahi helal olsun. Çok e, doğru bir tespit.